Beyim, biz teşekküre geldik. Ayağınıza sağlık. Başımızın üstünde yeriniz var beyim. Her zaman bekleriz. Hadi çocuklar.
Sağ ol.
Sen inanılmaz bir adamsın Demir. Seni tanıyan hiç kimse tahmin bile edemez ne kadar cömert, ne kadar sevgi dolu bir kalbin olduğunu. O demir gibi görüntünün altında. İşte bu yüzden çok seviyorum seni Demir Doğan.
Nasıl olmuş Asi? Bak bakalım.
Çok güzel anneciğim, ellerine sağlık.
Bundan sonra böyle meşguliyetler bulacağım kendime. Çiftlik köşelerinde misafir bekleyip harap etmeyeceğim kendimi.
Kerim aradı. Numarasını kaydetmeyi unutmuşum. Biraz ayıp oldu.
Ne dedi peki?
Bildiğin bir yer var mı? Gel bir kahve içelim diyor.
Olmaz. Baban karşı gece çıkmalarına.
Ama anne daha saat geç değil ki. Daha yeni kalktık yemekten.
E, haklısın ama ne yapalım? Konakta olsak biliyorsun şehir düz ayak. Gece çıkma saatleriniz vardı.
Sadece sinemaya gitmek şartıyla.
Ne yapalım kızım, biz de aynı terbiyeyle büyüdük.
E, kırk sene önce.
Ama ne var şimdi bir saatliğine gidip gelsem? Hadi anne. Lütfen.
Baba, çalışıyor musun?
Gel kızım gel. Birikmiş okumalarımı yapıyorum. Uzun süredir şu çok sevdiğim tarih okumalarını bırakmışım.
Seni bu odada kitaplara gömülmüş görmeyi hep çok sevdim.
Küçükken alır kitabını gelirdin. Kedi gibi masanın altına girerdin. <laughs> Okurken uyuyakalırdın.
Sabah da gözümü kendi yatağımda açardım. Yine uyusam, uyansam, bir de baksam sabah olmuş. Sonra seninle birlikte tarlalara gitsek. Bir de baksak ki...
Benim içim rahat. Sen de yüreğini ferah tut. Hı? Olur mu?
Hı hı. Ceylan.
Ceylan, bari bir melodi çal.
Ceylan, yüksek yüksek.
Ha.
Daha yüksek kızım.
Nasıldı?
Eh.
Üf, ne oldu ki şimdi buna? Ay! Uf, Kerim nerede kaldın?
Defne? Defne ne oldu? Merak ettim.
Bilmiyorum. Ben de anlamadım. Bir anda durdu.
Akü ya da elektrik sistemiyle alakalı bir şey olabilir. Yarın şoförü gönderirim bakar.
Teşekkür ederim. Kusura bakma, seni de buraya kadar yordum.
Ne olacak canım? Lafı bile olmaz. <laughs> Burnunda bir şey var bakayım. Motor yağı lekesi kalmış. Bu kadar zor olacağını bilsem gecenin bu saati seni buraya çağırmazdım.
Buralarda hayat biraz farklı. İstanbul'daki gibi değil.
Haklısın. Gece gece ıssız yollara düşürdüm seni.
Yok canım. Ben gelmek istediğim için.
İyi akşamlar Kerim Bey.
Ha, Bay Nikolay değil mi?
Evet, yarın görüşürüz diye düşündüm ama baktım buradasınız, selam verdim.
İyi ettiniz.
İyi akşamlar küçük hanım.
İyi akşamlar.
Buyurun, oturmaz mısınız?
Ee, siz de seviyorsunuz gece benim gibi dolaşmak.
Pek sayılmaz.
Siz de çiftlikçiler gibi erken kalkıp erken yatıyorsunuz ha? Romanya'da da öyle. Çiftlikçiler hep öyle.
Aa, siz Romanya'dan mahsul almaya gelen iş adamlarından mısınız?
Evet. Buyurun. Size bir kart takdik edeyim.
Her zaman böyle sessiz misindir?
Yo, her zaman değil.
Yoksa benimle konuşacak bir şey mi bulamıyorsun?
Hayır canım, ne demek?
Bilmem. Karşında elim ayağım birbirine dolanıyor. Bu kız nelerden hoşlanır acaba diye düşünüp duruyorum. Bir şey buldum galiba.
Aa, ne yapıyorsun? Aa, yıldız kaydı.
Hani nerede?
Şurada. Ama kaydı gitti şimdi.
Gözlerin gökte olsaydı, yıldızlar da yüzünde, yanaklarının parlaklığı utandırırdı o yıldızları. Tıpkı gün ışığının, kandili, utandırdığı gibi.
Tıpkı gün ışığının kandili utandırdığı gibi.
Gözlerin,
Gözlerin öyle parlak bir ışık olurdu ki cennette, gece, bitti sanır, kuşlar cıvıldaşırdı.
Gece, bitti, sanır, kuşlar, cıvıldaşırdı.
<laughs> Romeo ve Juliet'i ben de çok severim. Ama her okuduğumda içim parçalanır.
Niye?
Onların aşkı nasıl da yanlış anlamalar ve düşmanlıklar yüzünden hiç yaşanamadan bitti. Değil mi?
Önemli olan denemiş olmaları Defne. Her şeye rağmen denediler. Şimdi gerçekten bir yıldız kaydı.
Dilek tuttun mu?
Evet.
Saatten haberin var mı senin? Niye bu kadar geç kaldın?
Uyu sen uyu. Yarın konuşuruz.
Hayır Defne, seni çok merak ettim.
Yıldızları seyrettik. Çok romantikti.
Ne konuştunuz?
Öyle fazla bir şey konuşmadık canım. Yıldızları seyrettik sadece.
Başka?
Başka? Hah, sana bir şey getirdim. Bak.
Kim bu?
Romanyalı bir iş adamı. Buraya mahsul almaya gelmiş. Belki bizim mahsulleri de aracısız alır. Hem Avrupa Birliği'nin belirlediği fiyattan alıyormuş.
Teşekkür ederim.
Bak, ben de arada bir böyle iş bitiririm işte. <laughs>
Hadi yat artık.
Nereden çıktı?